Aptal, haddini ve hududunu bilmeyenlerle dost olmaktansa haddini hududunu bilenle düşman olmayı eğler. Aptal demek aynı şeyi tekrar ediyor, farklı netice bekliyor. Aptal, yani nerede ne yapacağını bilmeyen, haddini hududunu bilmeyen insanla dost olmaktansa haddini hududunu bilen düşmanımla düşman olmak daha uygundur. Bari her zaman düşmanlık yapacağını bilir. Ama aptal ve haddini hududunu bilmeyen bana nerede ne zaman dostluk yapacağını bilmez. Bir örnek vereyim. Arabayla gidiyorsunuz, dostuz. Bir terslik oldu, arabanıza saldırdılar, sizi dövüyorlar. Adam orada duruyor biliyor musun? İnmiyor. Yanındaki arkadaş. Ayırmak da yapmıyor.
Allah Allah.
Ya.
O nasıl arkadaşmış öyle ya?
Ya arkadaşmış, dost değilmiş.
O arkadaş dost değil, düşman.
Sonra o ya kardeşim yeni attırma geldi, Allah Allah ya nasıl yaptı falan vay bilmem ne falan. Ya. Allah Allah. Bakın, aptalla haddini hududunu bilmeyenlerle dost olmaktansa her zaman başını ağrır onlar. Bari haddini hududunu bilen bir kişiyle düşman ol. Daha iyidir. En azından ne yapacağı mantıklı yapar. Çünkü haddini hududunu bilmeyen iyilik zannıyla en büyük kötülük onlar yaparlar.